Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ters trigonometrik fonksiyonlar konusunu işleyeceğiz. Konuya geçmeden önce fonksiyonlar hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Fonksiyonlarda bir tanım kümesi vardı. Şuraya tanım kümesi diyelim. Bir de karşısında değer kümesi. Şurası da değer kümesi olsun. Buradan buraya götüren bir fonksiyonumuz var. Ona da f fonksiyonu diyelim. Olay şuydu. Tanım kümesindeki elemanları şöyle karşıya eşleştiren bir f fonksiyonu var. Buna a, buna da b diyelim. Bunu ise şöyle ifade ediyoruz. F1 eşittir a. Yani 1 a'ya gitmiş. Kim götürmüş? F götürmüş. F2 eşittir b. 2 de b'ye gitmiş. Bir de ters fonksiyon vardı. Ters fonksiyon ise bunun tam tersi oluyor. Yani bu sefer a 1'e gidiyor, b 2'ye gidiyor. Bunu da ifade ederken şöyle yapıyoruz. Yani a ile 1'in yerini değiştirirsek f'in üzerine eksi 1 koyuyoruz. Yani f fonksiyonunun tersi olmuş oluyor. Bu sefer 1 a'ya değil de a 1'e gidiyor. F eksi 1 a eşittir 1. F eksi 1 b eşittir 2 oluyor. Şimdi bunu anlatmamın sebebi arkadaşlar, ters trigonometrik fonksiyonlarda da aynı şu mantığı uygulayacağız. Yalnız üzerinde eksi 1 yazmayacak da onun başına arc gelecek. Arc sinüs diyeceğiz. Yani sinüsün tersini ifade ederken bu şekilde ifade etmeyeceğiz. Bu 1 bölü sin x olacak. Çünkü sinüs x sonuçta bir fonksiyon. Tersi de ifade edilebilir o zaman. Tersini de ifade etmek istersem o zaman başına bir arc yani arc yazacağım. Arc sinüs x olacak. O zaman fx eşittir sin x diyorsam f eksi 1x eşittir arc sinüs x diyeceğim arkadaşlar. Olay bu şekilde. Şimdi gelelim arcsinüs fonksiyonunun tanım kümesine. Arcsinüs fonksiyonun tanım kümesi eksi 1 ile artı 1'den eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2'ye gidecek. Yani bizim bölgemiz birinci ve dördüncü bölge olacak. Kalıbımız ise şu şekilde arkadaşlar. Y eşittir arcsinüs x ise biz x ile y'nin yerini değiştirdiğim zaman arc düşecek. Ya da x eşittir sinüs y dedik. O zaman y ile x'in yerini değiştirdiğimizde burada sinüsün başına arc gelecek. Bunu örneklerde daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Hemen örneğe geçiyorum. Arcsin 1 bölü 2'nin değerini istiyor. Şöyle diyelim. Bu x olsun.
Biz x ile 1 bölü 2'nin yerini değiştirirsek o zaman başındaki ark düşecek. Yani sinüs x 1 bölü 2 olacak. Şimdi arkadaşlar sinüs kaçıncı derecede 1 bölü 2 oluyordu? Sinüs 30 derece 1 bölü 2 oluyordu. Yalnız bunları ezbere bilmemiz gerekiyor ya da dik üçgenleri çizeceğiz. O zaman x için 30 derece diyeceğiz. Şıklarda da derece cinsinden değil de radyan cinsinden verilecek. Bunu da radyana çevirdiğinizde pi bölü 6 olacak. Şimdi burada şuna da değinmek istiyorum. Fonksiyonlarda şöyle bir durum vardı. Bir fonksiyonun tersinin bir daha tersi kendisi oluyordu. Biz de aslında onu yaptık. Şimdi burada zaten ters bir fonksiyon vardı aslında. Biz bunların ikisinin yerini değiştirdiğimiz zaman tersini alıyoruz. Başında da ark var. Tersin tersi kendisi oldu. Bunu ifade edersek aslında f eksi 1'di. Şöyleydi. Biz x olsun dedik. Bunların yerini değiştirdiğim zaman fonksiyonun tersinin tersi kendisi olacaktı. Fx eşittir y oluyor. Burada y'den kastımız gördüğünüz gibi 1 bölü 2. X zaten biz x olsun demiştik. Yani fx eşittir 1 bölü 2. Yani sinüs x eşittir 1 bölü 2. Ya da uzatmadan şöyle diyelim arkadaşlar. Arksin 1 bölü 2 nedir diye sorduğu şey bu oluyor. Sinüsün hangi açısında sonuç 1 bölü 2 çıkar? Şimdi buna bakalım. Arksinüs 0 ifadesinin değeri kaçtır? Yine biz buna x olsun diyelim. 0 ile x'in yerini değiştirdiğim zaman ark buradan kalkacak. Sinüs x eşittir 0 olacak. Diyelim ki şöyle bir ifade var. Daha iyi anlamanız için bunu tekrar veriyorum. Sinüs x eşittir 0. Ben 0 ile x'in yerini değiştirirsem fonksiyon tersini alacağım için başına ark gelecek. Ark sin 0 eşittir x, yani ilk baştaki duruma geçmiş olacağım arkadaşlar. Sinüs x eşittir 0. Sinüs hangi açıda 0 oluyor? Şimdi buna bakmam gerekecek. Bunun için de hemen şu koordinatı çizelim. Burası kosinüs ekseniydi. Burası da sinüs ekseni. Sinüs burada artı 1, burada eksi 1, burada 0, burada da 0 oluyordu. Burası 0 derece, burası 90 derece, burası 180 derece, burası 270 derece, burası 360 derece. Yani hem sin 0 0 oluyor hem de sin 180 0 oluyor. O zaman bizim cevabımız yani x acaba 0 derece mi yoksa 180 derece mi? Buna karar vermemiz gerekiyor.
Dikkat ederseniz en başta tanım kümesini yazarken şöyle tanımlamıştık. Eksi pi bölü 2'den pi bölü 2'ye gidecek demiştik. Birinci ve dördüncü bölgede olabilir demiştik. O zaman bizim tanım yerimiz şurası. Ya bu taraf ya da bu taraf olacak. Bakın hangi açı tanım aralığına düşüyor? 0 derece. 180 bu tarafta kaldı çünkü. 0 derece benim tanım aralığıma düşüyor. O zaman cevaba 180 değil de ne diyeceğiz? 0 derece diyeceğiz. Bunun sonucu eşittir 0 oluyor. Gelelim arc kosinüs fonksiyonuna. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Bunların hepsi için aynı olacak. Yani arc tanjant, arc kotanjant için de aynı olacak. X ile y'nin yerini değiştirdiğim zaman kosinüsün başına sadece arc geliyor. Yalnız tanım kümesi yine bize lazım olacak. Tanım kümesi de 1 ile 2. bölge olacak. Arc kosinüs fonksiyonu da 0'dan pi'ye tanımlı. 0 ile pi arası. Arc kosinüs kök 2 bölü 2 nedir diyor arkadaşlar. Yine biz buna x olsun diyeceğiz ve yerlerini değiştireceğiz. Yerlerini değiştirdiğimiz için arc buradan düşecek. O zaman kosinüs x eşittir kök 2 bölü 2 olacak. Kosinüs hangi açıda kök 2 bölü 2 oluyor? O açı 45 derece arkadaşlar. Kos 45 çünkü kök 2 bölü 2. Ama 45 de radyana çevirmemiz gerekiyor. O da pi bölü 4 oluyor. Arc cos 0 ifadesinin değerini istiyor. Biz yine buna x olsun diyeceğiz. Ve yerlerini değiştireceğiz. O zaman arc düşecek. Kosinüs x eşittir 0 olacak. Peki hangi açıda kosinüs 0 oluyor acaba? Ona bakalım. Yine şöyle koordinatı çizdik. 0 derece, 90 derece, 180 derece, 270 derece. Burası da tekrar 360 dereceye geliyordu. Burası kosinüs ekseniydi. Kosinüs burada artı 1, burada 0, burada eksi 1, burada 0 oluyor. Yani kosinüs iki tarafta. Bir kosinüs 90'da 0 olacak. Bir de kosinüs 270'te 0 olacak. O zaman biz hangisini alacağız? İkisi de sonuçta 0 oluyor. O zaman kosinüsün tanım kümesini bilmemiz gerekecek. Kosinüsün tanım kümesini hatırlayalım. Tanım kümesi 0 ile pi arasında. Yani şurasıydı. 1 ile ikinci bölge. 0'ı nereden alacağım arkadaşlar? 90 derecenin olduğu yerden alacağım. Buradan değil. O zaman cevabımız 90 derece olacak. Yani pi bölü 2. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Arcsin eksi x için eksi arcsin x, arc tanjant ve arc kotanjantda da aynı şekilde eksiyi dışarı çıkarıyoruz. Arc cos'ta ise pi eksi arc cos x yazacağız. Yani şuraya bir pi gelecek. 180 dereceden çıkaracağız arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Arc cos eksi 1 bölü 2 nedir diyor. Biz hemen buna şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Pi eksi Arc cos eksi 1 bölü 2 yerine 1 bölü 2 diyeceğiz. Eksiyi bu şekilde yok ediyoruz arkadaşlar. Bizden bu isteniyor. O zaman ben yine arc cos 1 bölü 2'ye x olsun diyeceğim. Arc cos 1 bölü 2 x ve yerlerini değiştirdiğimde kosinüs x 1 bölü 2 oluyor. Kosinüs hangi açıda 1 bölü 2 olacak? 60 derecede. O zaman arc cos 1 bölü 2'ye 60 derece yazacağız. Pi de 180 dereceydi. 180 eksi 60 derece, o da eşittir 120 derece oluyor. Yine bize radyan cinsinden soruyor. O zaman şöyle yapacağız. 120'nin yanına pi koyuyoruz. Paydaya da 180. Böylece dereceyi radyana çevirmiş oluyoruz. Sıfırlar birbirini götürüyor. 6'ya böldüm 2, 6'ya böldüm 3. Cevabımız 2 pi bölü 3 olacak. Arksin eksi kök 3 bölü 2 için ise şöyle diyeceğiz. Eşittir x olsun. Yerlerini değiştirdiğimiz zaman sinüs x eşittir eksi kök 3 bölü 2. Şimdi bu eksiyi görmeyin arkadaşlar. Sinüs 60 derecede kök 3 bölü 2 oluyordu. O zaman bunun için x eşittir 60 derece diyeceğiz. Yalnız eksi olduğu zaman eksi arksin olduğu için şuraya eksi koyacağız. Cevabımız yani eksi 60 derece olacak. Normalde eksi yokken 60 derece diyoruz. Arksin, ark tanjant ve ark kotanjanta cevaba eğer burada eksi varsa eksi yazacağız arkadaşlar. Bunu da radyana çeviriyorum. Eksi 60 pi bölü 180. Sadeleştirdiğim zaman da eksi pi bölü 3 çıkacak. Şimdi gelelim ark tanjant fonksiyonunun tanımına. Ark tanjant da sinüse çok benziyor. Sadece eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 dahil değil. Tek farkı bu. O da eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasına gidiyordu. Yine fonksiyonu çözerken aynı mantıkla çözeceğiz. Değişen bir şey yok. Sadece tanım kümesinin yerini bilelim. Ark tanjant eksi 1 ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Biz yine buna x olsun diyeceğiz. Ve yerlerini değiştirdiğimizde tanjant x eşittir eksi 1 oluyor. Normalde tanjant 45 derece 1 oluyordu. O zaman eksi 1 ise biz buna x eşittir eksi 45 derece diyeceğiz. O da eşittir eksi pi bölü 4 oluyor. Ark tanjant 1 bölü kök 3 ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yine biz buna x olsun diyeceğiz. Ve yerlerini değiştirdiğimizde ark düşecek. Tanjant x eşittir 1 bölü kök 3 olacak. Tanjant 30 derecede 1 bölü kök 3 oluyordu. O zaman bizim cevabımız yani x eşittir 30 derece yani pi bölü 6 olacak.
Arktanjant 0 ifadesinin değeri kaçtır? Eşittir yine x olsun diyelim. Ve yerlerini değiştirdiğimizde tanjant x eşittir 0 olacak. Peki tanjant hangi açıda 0 oluyor? Ona bakacağız. Tanjant sinüs bölü kosinüstü. Sinüs x bölü kosinüs x eşittir 0 olmalı. Bunun 0 olması için pay kısmının 0 olması gerekiyor. Yani sinüsün 0 olması gerekiyor. Ve sinüs iki yerde 0 oluyordu. Bir 0 derecede, bir de 180 derecede 0 oluyordu. Sinüs 0, 0, bir de sinüs 180 0 oluyor. Peki tanjant fonksiyonunu tanımlarken ne demiştik? Eksi pi bölü 2'den pi bölü 2'ye gidecek. Yani şurası 1 ve 4. bölgede tanımlı. O zaman 180'i almayacağım. Onun yerine neyi alacağım? 0 dereceyi alacağım. O halde x eşittir 0 derece oluyor. Gelelim ark kotanjant fonksiyonuna. Bu da kosinüse benziyor. 0'dan pi arasına tanımlı. Birinci ve ikinci bölge. Ark kotanjant 1 ifadesinin değeri kaçtır diyor. Buna eşittir x olsun diyelim. Ve yerlerini değiştiriyorum. Yine ark düşecek. Kotanjant x eşittir 1 olacak. Kotanjant hangi açıda 1 olacak? Kotanjant 45 1 oluyordu. O zaman x için 45 derece diyeceğiz. O da eşittir pi bölü 4 olacak. Ark kotanjant 0. Yine buna x olsun diyelim. Ve yerlerini değiştirdiğimizde ark düşecek. Kotanjant x eşittir 0 olacak. Kotanjant kosinüs bölü sinüstü. Kosinüs x bölü sinüs x eşittir 0. Bunun sonucu 0 olması için pay kısmının 0 olması gerekiyor. Eğer payda 0 olursa tanımsız olur çünkü. Kosinüs x'in 0 olması gerekiyor. Peki kosinüs nerede 0 oluyordu? Bir 90 derecede, bir de 270 derece. Bunu daha önceki derslerimde anlatmıştım. O yüzden tekrar anlatmıyorum. Kosinüs 90 derece 0, bir de kosinüs 270 derece 0 oluyor. Peki hangisini almalıyım? 90 mı 270 mi? Ark kotanjantın tanımı 0 ile pi arasıydı. O zaman ben 90 dereceyi almam gerekiyor. 270'i değil. X için 90 derece yani pi bölü 2'dir diyeceğiz. Kosinüs parantez içinde arksinüs 3 bölü 5 kaçtır diyor arkadaşlar. Buna eşittir x olsun demeyeceğiz. Biz yine aynı mantıkla gideceğiz. Yani arklı olan kısma eşittir x olsun diyeceğiz. Peki bunun yerine x'i görürsek arkadaşlar soru neye dönüşecek? Kosinüs x eşittir kaç? Buna dönüşecek. Ben kosinüs x'i arıyorum. Peki şimdi bunu da bu tarafa çekiyorum.
Arc sinüs 3 bölü 5'e x olsun demiştim. Yerlerini değiştirdiğim zaman arc düşecek. O zaman sinüs x eşittir 3 bölü 5 olacak. Sinüs x verilmiş ve bizden kosinüs x isteniyor. Eğer bize trigonometrik fonksiyonlardan herhangi biri verilmiş ve öteki isteniyorsa dik üçgen çiziyorduk değil mi arkadaşlar? Böyle yapmıştık diğer derslerimizde. Hemen bir dik üçgen çiziyorum. Buraya da x diyorum. Sinüs karşı bölü hipotenüstü. Yani x'in karşısına 3, hipotenüse 5 yazacağım. O zaman 3, 4, 5 özel üçgeninden burası da 4 olacak. Benden istenen kosinüs x olduğu için kosinüs x eşittir komşu bölü hipotenüs yapacağım. Komşu 4, hipotenüs de 5. O zaman cevabımız 4 bölü 5 olacak. Sinüs arc tanjant 2 bölü 3 ifadesinin değeri kaçtır diyor. Yine arklı olan kısma x olsun. O zaman sorumuz sinüs x ifadesinin değeri kaçtıra dönüşecek? Ben arc tanjant 2 bölü 3'e x demiştim. Yerlerini değiştiriyorum. Arc düşecek. Tanjant x eşittir 2 bölü 3 çıkacak. Ve benden sinüs x isteniyor. Şimdi trigonometrik fonksiyonlardan herhangi biri verilmiş ve öteki isteniyorsa yine ne yapacağız arkadaşlar? Dik üçgen çizeceğiz. Buraya x diyelim. Tanjant karşı bölü komşuydu. O zaman x'in karşısına 2, komşusuna 3 yazacağız. Sinüs ise karşı bölü hipotenüstü. Karşıda 2 var ama hipotenüste kaç olduğunu bilmiyorum. O zaman buraya a diyelim çünkü özel bir üçgen çıkmadı. Pisagor teoremini uyguluyorum. A kare eşittir 2'nin karesi artı 3'ün karesi. O da eşittir 4 artı 9. Yani a kare 13 çıktı. O zaman a da kök 13 olacak. Bizim cevabımız da 2 bölü kök 13 olacak. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şunlar da karşınıza gelebilir. Arc sinüs sin x. Bunun cevabı nedir diye. Bunu da arkadaşlar yine fonksiyonlarda olduğu gibi bir fonksiyonun tersiyle kendisinin bileşkesi birim fonksiyonu, yani birbirini götürüyordu. Ya da kendisiyle tersinin bileşkesi. İkisi de aynı şekilde. O zaman arksin parantez içinde sin x diye bir şey gördüğünüz zaman bu arksinle sin birbirini götürecek. Sonuç x olacak. Ya da şu şekilde de gelebilir karşınıza. Sinüs parantez içinde arc sinüs x. Yine böyle bir şey gördüğünüzde sinle arksin birbirini götürür. Sonuç x olur diyeceksiniz arkadaşlar.
Destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.